Bugün dedim ki kendi kendime, içimde yıllardır biriken kin, öfke, hüzünle yoğrulmuş bin bir acı, hepsini toplayıp bir buzdan diken yapacağım. Savuracağım rüzgarın unuttuğu dağlara. Savuracağım. Korktum. Bir çığ gibi üstüme yığılır diye. Altında kalırım sustuğum her şeyin. Korktum. Korktum.
Güneş bir başka doğdu bugün. Sanki gökyüzü yeni doğmuş bir bebekti. Dedim, sil baştan. Umutla bakacağım bu devranın yüzüne. Gözlerimi süzüp açacağım yepyeni bir çağın sabahına. Korktum. İçimde yanan volkan güneşin ışığına karışır da beni yakar diye.
Dedim, akşam olsun. Sersin örtüsünü karanlık dünyanın üstüne. Gizlesin her çürümüşlüğü, her ayıbı. Hayatın hoyrat yüzünü görmeyeyim artık. Görmeyeyim. Korktum. Uğultulu bir ses yalnızlığımı da alıp götürür diye. Korktum. Korktum.
Bugün dedim, bugün her şey başlasın yeniden. Yeniden dönsün umut evrenin miline. Açayım diye gözlerimi bembeyaz bir sabaha. Korktum. Çünkü bir kıtanın ortasında çatlamış dudaklarla susuz kalanlar var. Çünkü bir bombanın gölgesinde büyüyemeyen çocuklar. Korktum.
Gözlerimi kapattım. Herkes gibi görmeyeyim diye değil. Gördüğümden kaçamayacağımı bilerek. Dönüp baktım kendime. Dönüp baktım. Konuştu içimdeki yankı haykırırcasına. Konuştu. Bir gün çok derin bir yerinden oh be diyebilecek misin? Diyebilecek misin? Yükseldi içimden bir lanet, kahpeliğe, kör edici suskunluğa. Korktum. Bir atımlık mermim kalmış. Onu da vicdanıma sıkmaktan korktum. Korktum.
Açtım ellerimi bir dua gibi. Gözlerim bir mevziye döndü. Ya Rab dedim, Ya Rab. Sen ne büyüksün ki isyan eden kullarına bahar gibi sabır sunuyorsun. Kullar bir damla menfaat için canavara dönüşürken senin merhametin toprağı yutmuyor, göğü çığlığa boğmuyor. Güç sende, kudret sendeyken bir atımlık mermisiyle kendini tanrı sananlara bile bir fırsat daha veriyorsun. Güç sende, kudret sendeyken bir atımlık mermisiyle kendini tanrı sananlara bile bir fırsat daha veriyorsun.